Sen gittin, sen gittin. Kaç, kaç göçmen kuşu geçti buradan bilemezsin. Kaç kez, kaç kez hasatlar yapıldı. Ekilen buğdaylar başak verdi. Dikilen ağaçlar boy verdi. Gelmen gereken, gelmen gereken gün gelmedi, gelmedi. Ne yarım yamalak sevdan varmış ki, tozu dumana katarken düşünmedin bir gün, bir gün toz dağılır, duman uçar diye, uçar diye. Şimdi ben, şimdi ben hangi hayallerime gelincik takayım? Hangi uçurtmanın peşinden koşayım? Hangi bahara sensiz gireyim? Hem çayı iki şekerli içtiğini, en çok da istavriti sevdiğini, rakının yanında Ahmet Kaya'yı dinlediğini bilmezler, bilmezler çocuk, üzerler seni, üzerler. Sen hangi şizofrenik sevdanın enkazısın? Bir intihar hiç bu kadar gayrimeşru yaşanmadı. Prangalar bağlanmış kalbine söyle, ben onu azat ettim. Herkes, herkes kalbinin aşkını yaşamalı. Çünkü seninki tam bir fahişe.